Köylünün biri devesini kaybetmiş. Devesini ararken pazarda bulmuş. Pazardaki arkadaşa demiş ki arkadaşım bu deve benim demiş. Pazardaki şahıs hayır bu deve benim demiş. Senindir benimdir kargaşası netice kadı efendiye kadar giderler. Kadı efendi sorar bu deve hanginizin? İkisi birden benim der benim. Kadı Bey peki bir deliliniz var mı? Bir ispat edeceğiniz bir belgeniz var mı? Asıl mal sahibi der ki evet Kadı Efendi benim bir delilim var. Nedir o? Benim devemin ciğeri delik demiş. Peki bunu biz nasıl anlayacağız? Demiş ki Kadı Efendi hayvanı keselim. Eğer ciğeri delikse bu adam bana bir deve alacak. Yok ciğeri delik değilse ben bu adama bir deve alacağım demiş. Kadı efendi karar vermiş ve kesmişler deveyi. Açmışlar içerisini, çıkarmışlar ciğerini. Devenin ciğeri delik. Kadı şaşırmış. Ve adam sen bunun ciğerinin delik olduğunu nasıl anladın? Der ki kadı efendim benim bu hayvan Yavrusunu dünyaya getirince o ufacık yavrusuyla beraber yolda giderken bir nehir geçmek zorundaydık. O nehrin üzerinde köprü vardı. O köprüden geçerken yavrunun ayağı kaydı. Yavru yuvarlanıp suya düştü. Bu hayvancağız bu acıya dayanamayıp öyle bağırmaya böğürmeye başladı ki öyle ah efkan etti ki dedim mutlaka bu hayvanın ciğeri yanmıştır. Bizim de dün ciğerimizi yakan sebepler vardı. Kardeşlik deyince ciğerlerimiz yanardı. Acıyı duyduğumuz zaman ciğerimiz yanardı. Bir haksızlık gördüğümüz zaman ciğerimiz yanardı. Vefasızlık olduğu zaman ciğerimiz yanardı. Nerede bir mazlum, çaresiz, kimsesiz var ise onun acısını duyar ve gereğini yapardık. Yapamazsak içimiz yanardı, gözyaşımız olurdu. Secdelere kapanırdık, Allah diyerek ağlardık, feryat ederdik. Bizim böyle bir derdimiz vardı. Bizim derdin adı dindi, din imandı. Onun için ciğerimiz yanardı. Kardeşlerimizin adına rahat ciğerimiz yanardı. Nerede bir acı görürsek onunla biz beraber ağlardık. Ama şimdi herkes kendi derdi için alıyor, kendi çıkar için alıyor, mevkisi makamı için alıyor, parası pulu için alıyor. Onun için de saflar ayrıldı, saflar boşaldı, ümmetin dirliği gitti, ümmetin birliği gitti, ümmetin kardeşliği gitti. Sadece geriye sen ben kavgası kaldı. Şimdi ciğerler yanıyor ama bu ciğerleri yakan Allah için değil bu ciğerlerin yanmasına sebep dünyadır dünya. Şu arzda her şey insan için yarattım lakin insanı da benim için yarattım. Yani şu arzın öznesi insandı insan. Her şey insana hizmet edecekti ama şimdi özne yerini nesneye bıraktım. Eşyayla insanlar yer değişti. Mevki makamlarla insanlık yer değiştirdi. Onun için de kavga bitmiyor. Gürültü bitmiyor. Patırtı bitmiyor. Bizim dün derdimiz vardı. O derdin adı da dava idi. Müslümanlardı, kardeşlikti. Ona göre acımız, ona göre derdimiz tek o Başka bir şeyimiz yoktu. Üstadın dediği gibi Kanayan bir yara gördün mü ta yanardı ciğerim. Ciğerimiz yanardı. Bir mazlumun sesini duyunca yanardık, ah ederdik. Çaresiz bir kardeşimize çare olurduk. Kimsesize kimse olurduk. Düşenin elinden tutardık. Yol bilmeyene rehberlik yapardık. Peki şimdi böyleyimiz? Neden bu ümmet bu hale geldi? Niçin bu haldeyiz biz? Dün bizim ciğerimiz Allah için yanardı. Peki bugün, bugün ciğerler neden farklı şeyler için yanıyor? Neden bizim derdimiz değişti? Neden bizim bakışımız değişti? Biz şu iftar sofralarında 3 5 çeşit yemek koyarken acaba şu anda Gazze'de başlarına bombalar yakan o bombaların altında su bulamayan, ekmek bulamayan o senin adına, benim adıma o Gazze'yi savunan o Filistinlere şaklınıza gelir mi Müslümanlar? şu anda o Budistlerin zulmü altında evleri başlarına yakılarak yıkılarak Ramazan'ı onlara zehir eden o Arakanlı Müslümanlar hiç aklınıza gelir mi iftar sofralarında? Hele hele o Necaşi'nin torunları bu Afrika çöllerinde susuzlukla kıvranırken bir ana bir tas bir yudum su bulabilmek için Onlarca kilometre yol gitmek zorunda. Sonra bir kuyunun başına varır. Kovasını daldırır kuyuya. O kuyudan bir kova su çıkarır. Ama çıkardığı o su sadece çamurdur, çamur. O suyu getirir. Yani o çamuru getirir. O çamuru süzer. Evendi çıkanı da işte iftar sofrasına koyar. Peki Müslüman duyuyor musun sen bunu? Şu Şehrü Ramazanda eğer bunları duyup da ciğerin yanmıyorsa ben bu ciğeri ne yapayım ne yapayım